Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyisiniz inşallah.
Sağ olun abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun.
Sen nasılsın? Şeref verdiniz. Biz de öyle kadırız Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah. Şimdi elbette yani bir çalışmayı, yani gerek ticaret olsun, gerek parti olsun, gerek spor olsun, yani bir yere taşımak, bu topraklara nice medeniyetler gelip geçti. İmparatorluklar, devletler, insanlar hepsi gelip geçtiler. Bizler de nihayetinde bir gün alâ kulli hal öleceğiz yani. Bu toprağın altına girdiğimizde burada istikamet üzere sabit kalabilmektir. Rabbine kul olabilmektir. Esas olan budur. Bu şekilde düşünmek gerekiyor. Çünkü hepsi gelip geçecek nihayetinde.
Evet.
Hepsi gelip geçicidir. Rabbimizin bizden isteyeceği salih ameldir. Halkın bizden beklentileri var. Şimdi gezdiğimiz yerlerde hep ifade ediyoruz, diyoruz yani bizim namazımız, ibadetlerimiz, orucumuz, yani bu bizle Allah arasında olan bir şey. Yani bizi ilgilendiriyor. Halkı ilgilendiren yönü ise adalettir. Yani kişinin adil olmasıdır. Bu münasebetle genelde biz sloganımız şudur. Diyoruz önce insan, öncelik adalet. Çünkü Allah-u Teala her şeyi insan için yaratmış. Eşref-i mahlukattır. Mahlukatın en şereflisidir. Her şey onun içindir. O yüzden diyoruz öznesi insan ve insanlık değerleri olmayan her sistem çağ dışı, gerici ve zalimdir. Çünkü her şeyi Allah insan için yaratmış. Yani